Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bardak su satın alım işi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize bir tane istekli teklif vermiş bulunmakta. İstekli Hazel Su Kimya Boya Elektrik Enerji Gıda Tarım Taşımacılık Tekstil Turizm Petrol Ürünleri Sanayi ve Ticaret İmtiyaz Şirketi. Teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet, isteklinin teklifi 870 bin Türk Lirası. Teklif mektubu uygun diyoruz. Teminat tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Yeterli bilgiler tablosunu açacağız. E-kapıda sorun var. Tekrar deniyoruz. Evet, tabloyu açıyoruz. Evet, tablo doldurulmuş. İstenen belgeler var diyoruz. Evet, ilk oturumu tamamlamış bulunmaktayız. İhalemizin yaklaşık maliyet tutarı 805.050 Türk Lirası. Teşekkür ederiz.